Değerli takipçilerim ve izleyicilerim, hepinize merhaba. Songül'le Mutfak Aşkına, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çilekli ve vanilyalı dondurma yapacağım. Öncelikle krem şanti ve bir su bardağı soğuk sütü derin bir tabağın içerisinde blender yardımıyla iyice katılaşana kadar karıştırıyoruz. Bu işlem yaklaşık iki dakika sürecek. Daha önce hiç denemediyseniz tavsiyem hemen bu tarifi denemeniz. Mükemmel bir sonuç elde edeceksiniz. Hiç şüpheniz olmasın. Hem çok lezzetli hem de yapımı çok kolay bir dondurma tarifi bu. Blenderla şimdi işimiz bittikten sonra spatula yardımıyla tabağımızın içerisini toparlayıp düzeltme işlemi uyguluyoruz. Yaklaşık iki saat difrizde bekletiyoruz. Difrizde hafif donmuş olması gerekiyor. Çünkü çıkardığımızda bir işlem daha uygulayacağız vanilyalı dondurmamıza. Şimdi tabağımı toparladım. Kapağımı kapatıyorum ve dolabıma alıyorum. Şimdi vanilyalı dondurmamızın diğer işlemine geçelim. Bir adet yumurta. Yumurtamızın üzerine yarım çay bardağı şekerimizi döküyoruz ve blender yardımıyla bunu çırpmaya başlıyoruz. İyice köpürene kadar blenderla çırpmaya devam edeceğiz. Bu arada tarifimde kullandığım malzeme ölçülerim videomun altında açıklama kısmında olacak. Bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi istediğimiz kıvamda iki paket vanilyamızı da ekliyoruz karışıma. Blenderla bir dakika daha karıştıracağım. Difrizde beklettiğim krem şantili karışımı çıkardım. Gördüğünüz gibi hafif donmuş halde. Şimdi bunun üzerine yumurta karışımını döküyorum. Spatulamla içini de temizledikten sonra tabağımın yumurtanın kokusu olur diye sakın düşünmeyin. Vanilya yumurtanın kokusunu gidermiş olacak. Hiç hissetmeyeceksiniz, emin olun. Şimdi blenderla tekrar iki dakika boyunca karışımımızı bu şekilde hazırlamaya devam edeceğiz. Rengini ve kıvamını eşitleyeceğiz.
Bu dondurmanın tadına doyamayacaksınız. Ben çok beğendim. Sizin de beğeneceğinize eminim. Blender'la işimiz artık bitti. Spatula yardımıyla tabağımızı toparlıyoruz. Kıvamı, rengi gayet yerinde. Gördüğünüz gibi çok güzel, muhteşem bir dondurma oldu. Şimdi dondurma kabımıza malzememizi boşaltıyoruz. Difrize koymak için artık dondurmamız hazır. Bir gün boyunca bekleteceğiz. Sonra servise hazır olacak. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Tam istediğim gibi oldu. Siz de yaptığınızda göreceksiniz ne kadar lezzetli olduğunu. Bu tariften vazgeçemeyeceksiniz. Tabağımızı şöyle biraz salladıktan sonra kıvamı eşitliyoruz ve kapağını kapatıp difrize kaldırıyoruz. Şimdi çilekli dondurmamızın tarifine geçebiliriz. üç yüz gram çileğimiz var. Çileği üç saat boyunca difrizde beklettim. Biraz dondu. Çıkarttıktan sonra beş dakikada dışarıda bekledikten sonra şimdi robotuma alıyorum ve robottan geçireceğim. Çilekli dondurmamız o kadar lezzetli olacak ki tekrar yapmak isteyeceksiniz. Bu dondurmamız sadece üç malzemeyle hazırlanıyor. Blender'dan geçirdikten sonra kıvamına bakacağım. Evet, gayet güzel oldu. İstediğim gibi. Şimdi kalan çileklerimi de üstüne ekliyorum. Tekrar blender'dan geçireceğim. Sonraki işleme devam edeceğiz. Bu işlemimiz de yaklaşık iki dakika sürecek. Şimdi açıp bakacağız kıvama. Evet, gayet güzel. Bir su bardağı toz şekerimizi ekliyoruz bu karışıma. Sonrasında tekrar iki dakika daha bir karıştırma işlemi uyguluyoruz.
Su bardağı ölçüm standart, her evde bulunan su bardaklarından. Şimdi tekrar açıp baktıktan sonra bir paket kremamı ekliyorum. Tabağımı iyice temizledikten sonra tekrar bir karıştırma işlemi uyguluyorum. Bu da yaklaşık iki dakika yine sürecek ve açıp baktıktan sonra görüyorsunuz rengi, kıvamı gayet güzel. Tam istediğim gibi. Buzdolabı kabıma aldım. Şimdi difrize girmek için dondurmamız ilk aşamada hazır. Çilekli dondurmamızın aşamaları biraz daha farklı. Şimdi bu ilk aşama. Tabağımızı alıyoruz. Gayet güzel. Kapağını kapattıktan sonra sıkı bir şekilde difrize alıyoruz. Difrizde iki saat bekledikten sonra tekrar tabağımı çıkardım. Görüyorsunuz etrafı donmuş şekilde ama ortaları sıvı duruyor. Şimdi bunu karıştırıyorum. Birbirini eşitleyeceğim. Donuk yerleri kaybolmasına yardımcı olacağım. Kaşık yardımıyla iyice karıştırıyorum. Bütün malzemeyi birbirine karıştırdıktan sonra tekrar difrize girmek için hazır olacak tabağım. Bu işlemi ben dört kez yaptım. iki saat arayla dört kez ve on iki saat sonra da sunuma hazır oldu. Şimdi tabağımı tekrar çıkardım. Gördüğünüz gibi bir kat daha katılaşmış oldu. Etrafı tamamıyla neredeyse donmuş şekilde. Çok az bir sıvı hali kaldı. Tekrar iyice karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp difrize alıyorum. Çilekli dondurmamızın donma süresi doldu. Şimdi servis edeceğim. Size de göstermek istiyorum. Kıvamı gayet güzel, yerinde. İstediğim gibi de oldu. Görüyorsunuz. Lezzeti de bir o kadar güzel. Size de tavsiyem bir an önce hiç beklemeden bu tarifi uygulamanız. Bir kez daha gösteriyorum.
Dondurmam artık servise hazır. Vanilyalı dondurmamız da difrizde süresi doldu. Bir gün boyunca bekledikten sonra istediğim katılığa ulaştı. Dondurmam tam istediğim kıvamda. Kaşık yardımıyla alacağım. Size de göstermek istiyorum. Tam olarak bu şekilde yapmak istemiştim. İstediğim gibi oldu. Size de bu tarifi yapmanızı tavsiye ediyorum. Sevgili takipçilerim, bugünlük de tarifimizin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Dondurmamı fıstıkla, bademle süsledim. Siz istediğiniz malzemeyle süsleyebilirsiniz. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.